Yepyeni bir bölümden herkese selamlar arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? Keyifler yerindedir inşallah. Yozgat serimizin Akdağ 1. bölümünden başlıyoruz arkadaşlar. Yeni çiftliğimiz, yeni bölgemiz, yeni ilçemiz Akdağ Madeni. Evet, ilk olarak neyle başlıyoruz? Çaçabeyli hoş geldin. Seni unuttum ya.
Hoş bulduk abi.
Çaçabeyli uzun zamandır yoksun ya, insanlar seni merak ediyordu. Ben de unuttum gitti vallahi seni.
Evet abi.
Yanımdaymışsın, haberim yok.
Fark ettim abi onu şimdi.
Fark ettin değil mi? Ya, yani bir ben farkında değilim yani.
Fark ettim fark ettim.
<laughs>
Bugün ne yapıyoruz abi?
Bugün neler yapıyoruz? Bugün koyun alıyoruz, koyun. Benim buraya koyun merası yapıyoruz. Yaptık zaten de. Bayağıdır uğraşıyoruz. Koyun alıyoruz arkadaşım. Ondan sonra bundan sonra koyun işi yapıyorum. Hiçbir işe bakmıyorum. Ufak tefek tarlam var 3-4 tane.
Oo.
Onları ekip biçeceğim, koyunlarıma bakacağım. O kadar.
Küçük baş yapacaksın yani abi.
Aynen öyle. Küçük başa devam. Tavuk da olur. Ördek de olur. Hepsini yapacağım. Arıcılığa başladım. Arıcılık da yapacağım. Hepsi olacak Çaça Bey'le.
Hadi gidelim o zaman abi.
Haydi gidelim. Şöyle bir el gazını bir ittireyim. Ben yavaş gideyim ki Çaçabeyli zor kalkış yapacak arkadaşlar 50 NC'yle. Ağlar. Paşalar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Şu gazı biraz daha ilerletelim de. Fazla uçmadan. Aman diyeyim, fazla uçmadan. Arkadaşlar 3-4 tarlam burada var. Başka da yok zaten. Şurada ileride sanayimiz var. Sanayinin önünden döneceğiz. Çaçabeyli.
Tamamdır abi. Ben seni takip ediyorum.
Biraz daha gaz verelim. Tamam. Şöyle el gazını biraz daha yükleyin bakayım. Öf, 4. vites attık. Başka da vites yokmuş zaten. Evet arkadaşlar, Akdağ bölgesine taşındık. Yerköy'ü terk ettik. Şöyle Çaçabeli arkadan vurmasın bize. Şöyle sinyalimizi verelim de. Şurası sanayimiz. Akdağ yeni bölge sanayi arkadaşlar. Ekipmancıyla sanayi bir araya vermişler, koymuşlar. Şöyle burada otopark yerleri var. Buradan bir hızıyla döneyim bakayım. Çok merak ediyorum. Benim remork kaç tane koyun alacak? Çaçabeli'ninki belli zaten arkadaşlar. 7 tane ona yükleme yapacağız. Ben bilmiyorum kaç tane alacağım. Paramızın durumuna göre bakacağız artık. Dur oğlum gitme dur. Yanlışa basmışız ya arkadaşlar. Arkadaşlar hayvancıya geldik. Bak arkadan NC'yi görüyorsunuz değil mi? Oo.
Kimse görmesin. Kimse görmesin.
<laughs> 50 NC bir hoş bir şey kamyon arkadaşlar, o yüzden gülüyoruz. Çok komik geliyor Çaçabeli. O mu traktör bu mu traktör ben anlamadım yani.
Beni de ayıkamadım.
Oo, Çaçabeli. O inekler de burada, koyunlar da burada, hepsi de burada.
Tamam. Tamam. Bugün yolumuzu bulduk.
Aynen. Sola bakma, sola bakma.
Bakmama imkanım sıfır. Benim kamyon zaten direkt sola dönüyor.
Ha, sola mı çekiyor? Nereden buldun ki bu?
Direkt sola çekiyor.
Nereden buldun ki bu 50 NC'yi sen ya?
Ya ben de bilmiyorum, başıma bela ettim bunu.
Ha arkadaş. Oo, Esrotek'in traktörü de burada. Evet. Gel bakalım sen şu ineklerini bir doldur. Arkadaşlar inek alacağız.
Tamam abi.
Benim remorka inek dolduruyoruz Çaçabeyli için. Arkada bana da kamyonda 7 tane koyun alacağız. Bakalım küçüklü büyüklü.
Az daha ileri varman lazım abi. Menüyü açamıyorum.
Hemen varalım.
Okey.
Okey dedi Çaçabeyli kardeş.
Ha, hayvan yok diyor. Size verecek hayvanım yok diyor.
Allah Allah, öyle mi diyor?
Öyle diyor abi.
O zaman şansımıza küseceğiz. Yarın mı gelecek acaba? Yarın alalım, boş ver.
Tamam olur abi.
Sen benim davarları bir yükle bakayım hele. Şu benim mera boş kaldı kaç gündür. Rahatsız oluyorum. Abi yağmur da iyice bastırdı ha. Arkadaşlar şöyle bir şeyimize bakıyoruz. Traktörümüze 7810 Ford arkadaşlar, turbo Veystotec. Maşallah yazımız da var. Öf, bu traktörü. La benim Ford'u satıp bunu mu alsam ne yapsam ya? Vallahi kafamda karışmadı değil ha. Böyle bir güçlü traktöre ihtiyacımız var.
Tamamdır abi, yüklediler.
Bakalım şöyle, bakalım şöyle. Hangilerini yüklemişler? Sağlamları yükleyelerdi. Oo, biri kirli duruyor ama neyse gittiğimiz zaman bakarız. Hadi bakalım geçelim. Geçelim ağalar, geçelim. Buyurun beyefendi, sizi öne alalım.
Tamamdır abi, geliyorum.
Şöyle elini iyice öne geçsin arkadaşlar. Bir arkada seyredelim giderken. Nasıl oluyormuş bir görelim. Çaçabeyli şikayetçi nasıl gidiyormuş bir göreyim bakayım. Evet gayet güzel gidiyor, sıkıntı yok. Ama sanki buna Steyr motoru takmışlar gibi.
Biraz öyle geliyor. Çok gürültülü çalışıyor.
İstersen yarın bir gün şeye getirin. Sanayi karşında kardeşim, götürsene. <laughs> Ya senin senin de elin ağrı ya.
Bir fırsat bulup götüremedim abi. Büyük ihtimal yarın götürürüm ben bunu.
Ya bak yarın bir gün yolda kalırsın. Bak bana benden bilme sonra. Yani seni koyunları taşıdık yarın öbür gün yolda kaldık deme.
Yok yok demem. Sıkıntısı var zaten.
Ha, sıkıntısı var. Yarın bir gün sorguna giden, Yerköy'e giden bak orada kalırsın. Sonra çekiciyi al gel deme bana. Zaten adamın çekici var, şey yok. Şoförü yokmuş. Vay canına. Zaza Bey sen bununla patates soğan satacaksın mı?
Satarım abi mevsimi geldiğinde.
Valla. İyi.
Ha çoktu. Tıkandı kaldı bu tabii.
<laughs> Arkadaşlar bu 50ncfi bu yola geldiği zaman işi bitiyor. <laughs>
Sesi soluğu kesiliyor kamyonun.
Sesi soluğu kesiliyor. Direkt tıkanıyor direkt. Öyle bekleme bekleme. <laughs> Zorlama yok. <laughs> Evet güzel gidiyor. Şu an gayet başarılı, güzel gidiyor. Bu yolları kim yapmış ya? Şu muhtarla konuşsan da artık yaptırsa mı diyorum.
He abi ya bu ne ya? Rezillik şuna bir bak.
Şu halımıza bir bakalım.
Zaten kamyon perişan, iyice perişan oldu.
Evet. Aynen öyle oldu. Arkadaşlar Çaçabeyli bu zamana kadar neredeydi diye soranlar olursa aslında Çaçabeyli buralardaydı. Ben yoktum. O yüzden bugün anca buluşabildik. Bugün bir işler çevirmeye başladık. Zazabeyli gömüldü. <laughs> Eyvah eyvah eyvah. Zor bir durum ya. Allah yardımcın olsun.
Nasıl bir kamyon ya? Bu nedir ya? Evet abi nereye gidiyor bunları?
Soldan. Soldan. Soldan gir. Ben hemen şöyle Zazabeyli'ye bir ayar çekelim arkadaşlar. Ha buraya geri gel.
Herhalde sağ tarafa iniyor.
Dur dur hop hop. Heh, aynen aynen. Git. Şurada şey var, musul var bak. Heh.
Gördüm gördüm abi onu.
Aynen öyle. Göl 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 göl. Arkadaşlar koyunlarımız bize hayırlı olsun bakalım. Sağ ol gel hop. Güzel güzel. İndirebiliyor musun?
Hemen bir bakayım abi.
Tamam ben indireyim ya. 2, 4, 5, 6, 7 süper. Şöyle. Ahıra taşı diyor. Taşıdık mı? Lan. Hani?
Gelmedi. Daha kamyonda duruyorlar abi.
Hepsini seç diyor. Seçilenleri gönder diyor. Ahıra taşı diyor. Arkadaşlar biraz bu sistem yeni olduğu için hani zor çözüyoruz. Heh, geldiler sonunda. Süper.
Şimdi oldu. Gel bili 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 gel.
Güzel güzel. Güzel.
Gel bili bili bili. Hepsi de bir sağa sola dağıldı. Oo, nereye gidiyorsun? Gel buraya gel gel.
O nereye gitti o? O tarafa mı gitti?
Ha ormanın içine gitti.
2, 4, 5, 6. Kaçırdık mı lan onu?
Bir tanesi da buraya geçti abi. Gitti. Bir tanesi gitti.
Yo yo gelir o gelir. 2, 4, 6, 7. Yo 7 tane gitmedi.
Ha, bu da gidiyor. Bu nereye gidiyor?
Aha. Bu da mı gidiyor ha? Tut şunu, tut şunu. Heh, tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. 2, 4, 5, 6, H, Tamam 7 tane işte.
Git öyle, git öyle. Git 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 git. Ha, git öyle. Sal bir sal.
Güzel güzel güzel.
Bırak.
Ben buralara bir biçi vereyim ya. Sende biçme makinesi yok değil mi?
Yok abi daha.
Bir şey diyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ha aynen 7 tane doğru. La ben seni de koyun sandım ya.
Bak.
<laughs> Vallahi.
Git bak.
<laughs> Beyaz giymişsin ya, uzaktan bakınca.
<laughs>
<laughs> 8 tane niye diyorum ben de. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, bize hayırlı olsun koyunlarımız. Bakalım başka ne işimiz var bilmiyorum. Şu an tarlada bir hiç göremeyiz çünkü yağmur yağıyor. Ekin ekeceğiz aslında da. Bir yonca ekmem lazım. Yoncam var ama ya. Ben burayı biçmem lazım değil mi Zaza Bey'le?
Evet abi, burayı bir temizlememiz lazım sana. Çünkü koyunlar ufak, hiç görükmüyor.
Aynen. Aynen aynen. Koyunlara ne olur ne olmaz ya burada.
Bir bakan ziyarlar.
Evet. Buralara bir ayar çekelim. Biçme makinesi sende vardır büyük ihtimalle. Onu bir biçe.
Bir bakayım gelin ben hemen.
Bende de var. Bir ufak bir şey var bende. De onunla çok uğraşırız ya. O zaman sen gelene kadar sen NC'ni götür. Elini NC'ni başıma bela etme, götür şunu. Uğraştırma beni.
Ben bunu buradan bir götüreyim hele.
<laughs> Sesimiz bir hoş çıkıyor ya. Kulağım gitti ya. Oha. Aman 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 aman. Aman diyeyim.
Hının, traktör mü kamyon mu ne oldu belli.
Ola. Arka markada kaydırıyor. <laughs> Herhalde.
Abi üç pedala bile oturuyor.
Ya ne adam ya arkadaş. Arkadaşlar bu arada Bülent Tarım'ın remorku var. Yeni geldi. Haberiniz olsun. Yeni çıkarttırdık. Yeni yaptırdık. Böyle bir sistemi var. Çok güzel. Şu ana kadar büyük ihtimal kimsede yok bu. Bir bizde var. Evet, buralarda açılıyor kapanıyor. Elmeli yıkama yerleri var. Falan filan işte dostlar. Evet. Şimdi Zaza Bey kardeşimizi bekliyoruz. Beklerken şu traktörümü nereye koyayım ya? Şunu bir yere koyayım ben de. Aa, bunu da buraya koyayım. Şu remorkumu da oraya koyayım da paslanmasın abilerle. Evet, ikisi bir sığdı mı? Sığdı sığdı. Ufak traktör olduğu için sığabiliyor. Güzel. Senin de sesini kesem kafamı ağrıdı bu traktör seslerinden ya. Bu çaçabelinin şey zaten kafamı mahvetti benim. Kulaklarımın neyi. 50 NC'si. Evet, şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Benim şey arkada kalmış. Biçme aletimiz arkada kalmış. Onu bir halledelim hemen.
Hop hop. Lan bunu hep göremiyorum ben ya. Ford güzel arkadaşlar, güzel de Ford'un arka çeki demiri kırık, o yüzden remork takamıyoruz şu an. Sadece böyle makinelerle iş görüyoruz. Yani Ford güzel aslında, o masayı satmak istiyorum. Ama Ford'dan dolayı satamıyoruz. Şöyle bir açalım bakalım. Açalım bakalım, çekin. Şşt. Kuzular çekilin oradan. Elinize, gözünüze, yüzünüze, kulağınıza taş değer. Taş maş fırladır bu makine şimdi. Hop hop hop. Girme girme oraya girme. Ben sana oraya gir demiyorum ki. Çekil la kuzu.
Veysel abim nerede ya?
Bana kafa atıyor la bana. Gelmiş la bana kafa atıyor ya.
Ben geldim abi.
Oradan başla bakayım. Şşt, kuzu işine bak oğlum. Git işine oğlum. Uğraşma benden.
Burayı komple biçiyor mu?
Dipten. Dipten alalım. Aynen öyle. Şöyle çevirdiğim yer var ya, onun ortasını biçelim.
Sen bir dön abi, ben ona göre arkadan geleyim.
Lan şeyin üstüne çıkmışız, haberim yok.
Ha.
Nasıl çevirdim ama. Hop böyle göremiyorum ki. Çayırın güzel tarafı arkadaşlar. Nasıl biçersen biç. Hiç kaldırmadan şöyle. Sağlı sollu git gel. Çayır biçiyorum çayır. Evet şöyle bir ortadan bölelim hemen. Ağalar paşalar beyler. Şu girişleri falan yapacağız daha. Çakıl dökeceğiz, kum dökeceğiz. Bak yine bak yine. Çekil oradan, çekil oradan.
Çaçabeyli kardeş geçiş yaptı arkadaşlar. Onu bekledik. Selamladık. Selam olsun Çaçabeyli kardeşe. Zazabeyli bunlar gitmiyor önümden ya.
Sesten göreyim korkuyorlar abi, gidiyorlar.
Oy oy oy. Neyse. Kimse görmeden diyelim. Çekil ha, ağzını gözünü kestirecek bu ya.
Gel lan, gel lan. Oo. Hadi.
Lan yürü oğlum, yürü oğlum, yürü. Ha şöyle bir toparlayalım. Zazabeyli ben bu toplamayı hemen takıp geliyorum.
Tamamdır abi.
Bunları da buraya yığdık da arkadaşlar artık bunları düzenleyeceğiz ya. Lan önünü önünü kaldırmasın sonra. Oo, bayağı da kuvvetli makineye benziyor. Evet dostlar, bunu da Muhammed kardeşimiz bizlere ikinci el olarak sattı. Şu anda bundan başka yokmuş, kendi üretimiymiş. Başka kimse de yok abi dedi. Biz de kullanacağız bakalım. Oo, helikopter gibi aynı. Değişik bir şey. Sen böyle bir şey gördün mü Zazabeyli?
Yok abi, ilk defa görüyorum.
<laughs> Ben de ilk defa görüyorum. Değişik bir makine. Lan çekil koyun. Kuzu. Bak seni de kellenin neyini koparır ha. Koparır atar vallahi benden demesi.
Şuradan şöyle bir viraj alsam ne olur? Olur. Tamam. Güzel olur, güzel olur. Ondan sonra bunları ne yapıyoruz? Bunları balya yapıyoruz. Balya yapıp hemen koyunlarımıza veriyoruz arkadaşlar. Vallahi kuru ot muru ot vermeyeceğim. Kuru vermeyeceğim şu an. Şimdilik böyle idare etsinler bakalım. Bir seferden bir şey olmaz herhalde. Ne oldu ki la? Niye gitmiyor? Evet, çok güzel, çok güzel, çok başarılı. Gayet güzel mahsul çıktı arkadaşlar. Koyunlara yiyecek çıktı, mahsul değil yani.
Tamamdır abi çim biçme işi.
Şimdi biçme işimiz tamam. Şunu da toparlıyorum şöyle.
Hele ben şuradan bir çıkayım.
Hele sen bir çık, sen bir daraldın herhalde. Daralttı bu seni yonca.
Şimdi beni mahvetti.
Çekil koyun. Yok ya, geldi üstümden geç diyor ya.
Hemen geliyor.
Hemen gel hadi bakalım. Evet dostlar, hemen hızlı bir şekilde balyalamaya geçiyoruz. Bir balya makinesi bulmamız lazım. Belki Çaça Beyli'de vardır. Onu alıp hemen ben geleyim. Şöyle tek başıma yapayım ya. Çaça Beyli'yi fazla yormayalım. Ufak tefek bir şeyler yaptık. Artık buradan günlük balya yapıp yapıp vereceğiz. Öyle üstüne de fazla düşmeye gerek yok. Şöyle burayı da alsak, aynen öyle. Burayı da alsak biraz yığılacak ama balya makinesi yürür mü bilmiyorum. Ufak bir makine vardı en sonda. Evet evet. En kolay iş şu an balya yapmak bence. Aha. Burada koyunların kazıkları var. Onlara takılıyoruz biz. Ben de diyorum bu niye takılıyor diyorum ya. Neyse şurayı boş ver, tamam. Balya makinesiyle hallederiz geri kalanı. Toplayalım makinamızı. Ha, gittik şimdi de buraya çarptık. Aa, olmaz ki böyle ya. Ayıp oluyor ama. Ayıp ediyorsun ama motor. Gönder makinayı gelsin. Hop hop. Evet, güzel oldu arkadaşlar. Şimdi önce bir bakalım Çaça Beyli kardeşimize, traktörü buraya, ah, içinde oturuyor. Telefonla konuşuyor galiba.
Şu makinaları bir ayarlayalım arkadaşlar. Buralar dağıldı. Böyle bir iş yaparken hep dağılıyoruz biz. Maalesef. O yüzden artık sistemle gitmemiz gerekiyor. Hep yerlerimiz küçük olduğu için olabilir mi? Bence de öyle diye düşünüyorum. Şimdi Zada Beyliği bekliyoruz arkadaşlar. Gelsin hemen. Bizim balyaları yapmaya başlasın. Şu anlık balya makinamız yok maalesef. Balya makinesi aldığımız zaman biz de kendi balyamızda, kendi balya makinamızda, kendi balyalarımızı yapacağız. Şunu bir atalım buraya. Bunun paslanma gibi bir durumu yok diye düşünüyorum. Evet, Zazabeyli kardeş geldi. Geç hele, geç hele. Gitmiş öbürüne binmiş bak bu sefer. Öbüründe büyük ihtimal şey yapmadı. Hava soğuk biraz arkadaşlar. Ekim ayındayız. Yağmur yağıyor bildiğiniz üzere. Öbüründe biraz kaloriferler çalışmıyor diyordu. Dondu adam ya.
Aynen. Dondum onda ya.
Dondun değil mi?
Dondum dondum abi. Ben şuradan başlayayım o zaman.
Valla istediğin yerden başla, sen başla, ben arkadan şöyle elimle alıp alıp atacağım. Remorka memorka hiç gerek yok. Tamam, bunu da buraya çıkar bakalım. Arkadaşlar buralar yakın zamanda inşallah da ilk günümüz olduğu için el atamadık. Şuraları güzelce biçeceğim. Buraları temizleyeceğim. Taş dökeceğiz. Yol yapacağız bahçemizin içine. Ben niye traktörle geldim onu anlamadım. Neyse ben şu tankeri mi taksam ya? Bu arada hemen tankerimizi bir takalım. Balya işimiz bittikten sonra da su almaya geçeceğiz bakalım. Dadabeli kardeşimiz ondan sonra evine geçer. Onunla birlikte ben de su getirmeye giderim. Yalnız böyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Bazıları takılıyor, bazıları takılmıyor işte. Sıkıntı orada. Neyse. Neyse artık diğeriyle yapacağız. Maskeyle devam edeceğiz. Bakalım durum nedir? Hop yavaş git, yavaş git. M M M diyorlar çocuklarla. Yanlış yere mi koyduk? Aynen. Heh, şöyle bol bol yiyin çocuklar sizi. Bak hemen biri fark etti. Diğerleri mölül mölül bakıyor. Bak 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 bak. Heh, o şimdi yiyecek. Yiyecek ve doyacak. Bunda niye atlatma yok böyle? Tamam, bunda var. Lan kuzu git lan önünden ye lan. Güzel maşallah yiyorlar arkadaşlar, fark ettiler şu an. Evet, diğerleri fark etmedi galiba da. Diğerleri neredeymiş ya? Gözükmüyor ki. Yeşillikle onları karıştırıyorum hep.
Şunlar da suyu. Şunlar normal musul. Onlar su yeri. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hayırlı olsun ağalar. Ben buraya yonca ekmeyeceğim Çaça Bey'le.
Ne ekeceksin abi buraya?
Burayı normal yeşillendireceğim ya, fazla büyük ot olmayacak. Bu işleri tarladan yapmam lazım.
He. Ya bura alan dar, zahmetli oluyor.
Aynen aynen. Tarlaya geçmemiz lazım. Tarlada var zaten de. Buralara belki şey yaparız. Tavuk olayına girerim. Bundan sonra hep ufak baş ya. Küçük baş küçük baş. Tavuk, koyun, kuzu. Bunlar küçük başa geliyor, geçiyor. Arı da küçük baş değil mi? Onun da başı küçük.
Evet abi.
O da küçük bir hayvan olduğu için küçük baş. Ne iş yapıyorsun diye sorarlarsa küçükbaş hayvancılıkta zenginim derim. 3000 tane arım var derim. Derim de derim. Şöyle buraları toparlayalım dostlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Evet, bizden de bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımıza abone olup tekrardan videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenileriniz çok önemli arkadaşlar bizim için. Evet, TikTok kanalımıza, Instagram kanalımızda da bekleriz. Orada da aktifiz her gün, her saat, her dakika. Kendinize iyi bakın. Laza Bey, sen bir şey diyor mu?
Bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmasınlar abi orada.
Aman diyeyim, aman diyeyim, kimse görmeden beğenin ha. Şifreyi kimse görmedi.
Onlar bizim için değerli.
Evet. Biz de sizler için değerliyiz arkadaşlar. Bunu da unutmayın.